Ermeni Apostolik Kiliseleri Pentikost yortusunu kutladı. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak kutlamaya riyaset ederek kutsal sunu ayinini gerçekleştirdi.
Ermeni Apostolik Kiliseleri'nde Pentikost Yortusu 28 Mayıs Pazar günü Kutsal Sunu ayinleriyle kutlandı. Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak, Beyoğlu Surp Yerortutyun Kilisesi'nde Kutsal Sunu ayinini gerçekleştirdi ve kilisenin sevgi sofrasını kutsadı. Patrik, kilise bahçesinde Kilise Vakfı Yönetim Kurulu üyeleri tarafından karşılandı. Patrik II. Sahak, kampanalar ve ilahilerle kiliseye yöneldi, Hraşapar duasıyla kiliseden içeri girdi. Sunak önüne gelen Patrik tövbesini edip sunağa çıktı. Surp Badarak sırasında Patrik'in sunaktaki yardımcıları Rahip Şnork Donikyan ve Peder Zakar Koparyan olurken Diyakos, As Diyakos, kıdemli okuyucu ve okuyucular Rabbin sofrasına hizmet ettiler. Günün İncil okuma parçasını Diyakos Hagop Bulamacıyan okudu. Kutsal kase ise Peder Zakar Koparyan getirdi. Ayinde ilahileri Lusavoriç Korosu üyeleri, şefleri Hagop Mamigonyan yönetiminde ve Hrant Çizmeciyan'ın orgu eşliğinde seslendirdiler. Patrik II. Sahak eliyle sunulan ayin sırasında Altın Ağızlı Yuhanna'nın duaları Rahip Şnork Donikyan ve Peder Zakar Koparyan tarafından okundu. Ardından Patrik II. Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Sevgili kardeşlerim, bugün Pentekost'te Efendimiz İsus Hristos'un göğe alınışından 10 gün sonra yukarı odada İsa Mesih'in son akşam yemeğini yaptığı odada 120 kişi duayla bekliyorlardı. Çünkü İsa onlara demişti ki yerinizden kıpırdamayın. Kutsal ruhu alana kadar yerinizde kalın. Dua edin, bekleyin. Kutsal ruh gelince güç kazanacaksınız. O zaman benim tanıklarım olacaksınız. Onlar da duayla, oruçla bekliyorlardı. Ne olduğunu bilmiyorlardı. Neyle karşılaşacaklarını bilmiyorlardı. Çünkü ruh dediğimiz şeyi biz bilmeyiz. Çünkü ruh akıldan üstün bir varlıktır. Akıl ruhu anlayamaz. Çünkü o Tanrı'dır. Bir şekilde biz kendi ruhumuzu da anlayamayız. İnsan beden, akıl ve ruhtan oluşmuştur. İşte bizim o ruhumuza Tanrı'nın ruhu gelir ama ne yapar orada biz bilemeyiz. Bilmediğimiz bir Tanrı var, bize bir şeyler yapsın. İyi bir şeyler yapsın bize. Öldüğümüzde de bizi cehenneme atmasın. Hepsi bu mu? Neyi bekliyoruz biz? Dinimizden neyi bekliyoruz? Ne verecek bu din?
Kutsal Ruh geldi, o 120 kişiye Tanrı kendini verdi. Öyle ki artık Tanrı'nın daha verebileceği hiçbir şey kalmadı. En büyük armağanı verdi, kendisini verdi. Ve elbette ki biliyorsunuz krallar gelince armağanlarla gelirler. Tanrı da gelince armağanlarıyla gelir. Kutsal ruhla dolduklarında ilk armağan sevinçti. Coşkuyla doldular. İkincisi danstı. Dans etmeye başladılar. Üçüncüsü şiirdi. Övgüler sunmaya başladılar Tanrı'ya. Duaydı. Ve bu da bizim anladığımız Tanrı imajıyla pek uyuşmuyor. Öyle ki bu insanlar sokağa taştıklarında bu halde dediler ki bunlar sarhoş olmuşlar. İçlerine Tanrı girdiği için. Ama bu Tanrı bizim alışkın olduğumuz suratı asık, elinde not defteri, günah avcısı bir Tanrı değil. Bu Tanrı sevinçli bir Tanrı. Gülüşü olan bir Tanrı. Sevinen ve sevindiren bir Tanrı. Öteki adı mutluluk olan bir Tanrı. Sevgi Tanrısı. Ateşten diller gibi bir şeyler döküldü üstlerine, başlarından aşağıya girdi yüreklerine. Tanrı'nın sevgisiydi bu. Sevgi yakar. Öyle ki bizim dinimizden beklentimiz nedir sorusunu sormamız lazım. Ve bizim dinimizin bize verebileceği en büyük şey, en büyük müjde, en büyük vaat budur. Jesus dedi ki siz kötü insanlarsınız, günahkarlarsınız ama çocuklarınız sizden bir şey isterse verirsiniz, iyi şeyler verirsiniz. Ekmek isterse taş vermezsiniz. Balık isterse yılan vermezsiniz. Sizler günahkarsınız, sevdiklerinize bunu yapıyorsanız göklerde olan babanız ne kadar kendisinden isteyene kutsal ruhu verir. Jesus kutsal ruhun bir insanın alabileceği en büyük armağan, en büyük zenginlik olduğunu biliyordu. Biz biliyor muyuz? Hayır. Biz bilmiyoruz. Ama bunu istemeliyiz, denemeliyiz. Eğer Tanrı hayatında önemli bir yer tutuyorsa, ki bazılarının tutuyor, İncil okurlar onlar, dua ederler. Orada kutsal ruhun bir dokunuşu vardır. Kutsal ruhun bir meshedişi vardır. Ve o insanları Tanrı'ya bağlar. Onun için sevgili kardeşlerim, içinize ekilmiş tohumları büyütün. Tanrısal tohumları büyütün. Tanrı içimizde yaşamak istiyor. Tanrı bizim Tanrı kavramlarımızı değiştirmek istiyor. Aslında halen çocukların Noel babası gibi bir Tanrı düşlüyoruz biz. Buna zorunluyuz biz. Eğer konuşabileceksek Tanrı hakkında bir imajımız olması lazım. Ama Tanrı diyor ki o bir başlangıç. Şimdi ben varım, yüreğinizin kapılarını açarsanız içeri girerim ve sizinle akşam yemeği yeriz biz. Sizi doyururum ben. Yüreğinin en büyük özlemlerini doyururum. Hayatında bütün aradığın her şeyi ben sana veririm, dış dünyada olmasa bile. Ve biz o zaman ancak azizlerin ne yaşadığını anlarız. Niçin insanlar dağlara çekilmişler, mağaralara çekilmişler, günlerce oruç tutmuşlar, manastırlara kapanmışlar, evlenmemişler? Deli mi bu adamlar? Ya deli ya da dünyanın en büyük hazinesine sahipler. Onun için sevgili kardeşlerim, gelin biz inancımızda gömülü olan hazineleri arayalım, bulalım, onları çoğaltalım hayatımızda. Hayatında eksikler var biliyorum, hüznün var biliyorum, teselli arıyorsun biliyorum. Hepsinin ilacı bugün de saklı. Pentekoste'de, Hokekalus'ta, kutsal ruhun dökülüşünde saklı. O senin payına düşen bir hak. Senin payına düşen hakkı al. Al ve onunla hayatın zenginleşsin. Der orhne Serpolore.
Vaazların ardından Rabbin duasına geçildi. Toplu tövbeyi kilisenin din görevlisi Rahip Şnork Donikyan yaptırdı. Komünyonun ardından müteveffa patrikler ve tüm Rab'de uyuyanlar için ayini ruhani duaları okundu ve Patrik II. Saak eliyle Surp Yerortutyun Kilisesi'nin sevgi sofrası kutsandı. Bahçede hep birlikte söylenen Rabbin duası ve Patrik II. Saak'ın son kutsamasıyla tören son buldu.